Bana anka kuşunun yuvasını göstereceğin için çok teşekkür ederim.
Senin için her şeyi yaparım Rarity. Hem ben de Peewig'i ziyaret etmek istiyorum.
Gerçekten de müthiş bir evcil hayvanmış. Onu neden salıverdin acaba?
Ee, anka kuşları evcil hayvanlar değildir. Yabani ortamda bile yalnız olmayı severler.
Şey, çok güzelmiş. Tüylerinden birkaç tane bile alsam son tabloma gerçekten hoş bir renk. Spike! Ne yapıyorsun?
Ee, hiçbir şey.
Yüzüne bir şey mi oldu senin?
Oh, bu bir taş pulu. Ejderha Lord'un çağrısı gibi bir anlamı da yok. Sadece kızarıyor ve kaşınıyor ve beni utandırıyor.
Yo, gerçekten de çok rahatsız edici görünüyor. Ama bende bile arada sırada kızarıklık çıkar. Bundan utanmana hiç gerek yok. İstersen Zekora'ya bir uğra. Bunlara iyi gelen bir krem hazırlıyor. Ama sakın şampuanından alma.
Bunlar Peewee'nin ebeveynleri. Ama Peewee burada yok.
Oh, belki ayrılmıştır. Her pony bir gün yuvadan uçar.
Peewee! <laughs>
Bence Zekora'ya hemen gitsen iyi olacak.
Oh, bunu başka kimse görsün istemiyorum. Hem eminim iyi bir uyku çektikten sonra o da kaybolur gider.
Hala uyuduğuna inanamıyorum.
Oh, beş dakika daha lütfen.
Öğlen oldu ve bugünkü dersimi hazırlarken bana yardım edecektin.
Öğlen mi? İnanılmaz. Kütük gibi uyumuşum. Düşündüm de onca uyku taş pula iyi gelmiş olmalı.
Düşündüğümde istersen sen uyumaya devam et.
Aa!
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Pul değiştirme.
Spike, ne yapıyorsun?
Saklanıyorum. Pullu yüzümü görmemek için.
Eminim sana kötü gelmiştir ama birkaç sivilce işte, öyle çok kötü değil.
Senin için söylemesi kolay tabii. Yüzü kızarıklıklarla dolu olan sen değilsin.
Eskiden benim de yüzümde sivilceler çıkardı sınavlara Celestia ile birlikte çalışırken. Ki muhtemelen onda hiç sivilce çıkmıyordur.
Ben sizin okulda değildim.
Doğru ama bunun nedeni stres olabilir. Ve dün gününü Rarity ile geçirdin.
<laughs> Onun nesi stresli ki şimdi?
Ah, Zekora'ya gitsen iyi olur. Bir krem yapıyor ki.
Harikaymış, duymuştum. Ama yüzüm o şirin haline geri dönmeden şatodan ayrılmayacağım.
Tamam ama yine de ders için yardım edeceksin.
Ah.
<clears throat> Cömertlik elementinin diğer uyum elementleriyle ilişkisi düşünüldüğünde... <gasps> Ders notlarım.
Ne olduğunu anlamadım. Birdenbire şey oldu. Hazımsızlık sanırım. Çok özür dilerim.
Oh, sorun değil. Sanırım diğer notlarımı kullanarak baştan yazabilirim. Bir sürü notum var.
Şey, istersen yardım...
Bence şatodan çıksan daha iyi olacak. Daha az yanıcı bir yerlere git bence.
Ha. Merhaba, seni yakışıklı olmayan.
Oh, Spike! Ne hoş bir kıyafet giymişsin sen öyle. Ne kadar da havalı. <laughs> Eminim Shadow Spade olsa o da bunu kabul ederdi.
Ee, sağ ol.
Peki acaba üstündekini çıkarabilir misin?
Ne? Aa, şey ya. Aa, evet öyle, bence de öyle. Evet doğru.
Ee, efendim biraz yüksek sesle konuşur musun? Kulaklarım biraz tıkalı sanırım. Ve anka kuşu tüylü elbisem için bir model bulmam gerekiyor. Ama hiçbir pony müsait değilmiş.
Üzgünüm Rarity ama ben bugün çok meşgulüm. Şey için okulu e, okulu gezdiriyorum da.
Sahi mi? Bugün o iş bende sanıyordum. Yanılmışım demek. Boş gün. <laughs>
Sınıflar şu tarafta, yurtlar şurada. Evet, Twilight'ın ofisi yukarıda. Bu bir fiskiye.
Şey, biraz yavaşlayabilir misiniz? Eh, okulu görmek için uzun yoldan geldik ve hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum. Lütfen.
Oh, e, evet. Aa, aa, affedersiniz.
Ee, bir sorun mu var?
Ne? Neden? Hayır.
Ee, şey, okuldaki bütün ejderhalarda pul sorunu oluyor mu acaba?
Bilemiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Aa, affedersiniz. Yoksa bilyelerim yok mu dediniz, anlamadım.
Şöyle dedim. Bilmiyorum.
Burası okulun kütüphanesi. Burası öğrencilerimizin sessizce kendilerini dinleyebileceği ya da ders çalışabileceği en sakin ortam. Ne var?
Bağırmayı bırakır mısın lütfen? Ödevimizi yapmaya çalışıyoruz. Aklımızı karıştırma.
Bağırıyor muydum ki?
Evet, e, sanki biraz bağırdınız.
Ha, evet, evet.
Evet.
Evet, kesinlikle.
<clears throat> Neden söz ettiğinizi hiç bilmiyorum. Ha, ha, ha.
Saklanmaya çalışıyorsan daha iyisini yapmalısın. Dumanı takip edince seni buldum.
Beni rahat bırak.
Ne?
Beni rahat bırak dedim.
İyi de anlamadım. Yani kedi hamak almak mı dedin?
Şöyle dedim. Beni rahat bırak. Ay.
<laughs> İnanılmaz. Daha önce de kötü pul değiştirme gördüm ama seninki gibisini görmemiştim asla.
Pul değiştirme mi?
Pul değiştirme, son derece can yakan taş pullar, alev püskürtmeler, kontrol edilemeyen ses değişikliği. Hepsi ejderhanın büyümesi demektir. Tebrikler. Ay, affedersin.
Hayır, hayır, hayır. Son büyüdüğümde yeşil aç gözlü bir canavara dönüşmüştüm.
Aç gözlülük kaynaklı büyüklük, o çok farklı bir şey. Pul değiştirme son derece normaldir. Bütün ejderhalar bu süreçten geçer. Yakında buralardan gidip kendin takılacaksın.
Bunu neden yapayım ki?
Ömrün boyunca hep ponilerle mi yaşadın sen?
Aha.
Aa, şey, Dragonsland'de ergen olan ejderha ilk taş pulunda evden atılır canım.
Ne? Neden?
Şey, bu biyolojik bir şey. Biz buna pul değiştirme etkisi deriz. Sana daha kokudan bile söz etmedim.
Koku mu?
E, evet, abimi seviyorum elbette ama o kokuyu duyduğum anda görüşürüz diye kaçıyordum.
Ah!
Aa, hazır koku demişken.
Bekle. Pul değiştirme etkisi ponilerde de görülür mü? Twilight bana bugün şatodan çıkmamı söyledi. Beni atarsa nerede yaşarım ben? Büyümek için daha çok küçüğüm.
Eminim kendine koruyabileceğin değerli taşlar ya da halkı korkutacağın bir köy bulursun. Gerçi poniler ve ejderhalar artık dost olduğuna göre böyle bir durumda yoktur.
Yani kimse yanımda olmak istemeyecek mi?
Aa, öyle demedim. Bu pul değiştirme kokusu yırtıcıların ilgisini çeker. Mesela Tatbul Birds, Kaylar.
Ejderhalar kayadan korkar mı?
K A Y dedim. Pul değiştirmekte olan bir ejderhayı bir anda mideye indirebilecek büyüklükteki dev kuşları diyorum.
Yani Twilight beni şatodan atıyor ve benden iğrenmeyen tek canlı da beni yemek mi istiyor?
Gerçekten hiçbirini duymadım.
Yani Twilight beni şatodan atıyor ve benden iğrenmeyen tek canlı da beni yemek mi istiyor?
Tebrikler!
Ah, hey, burası bağırma dolu mu be? Çünkü bugün boş günüm ve bağırma olayına kesin ben de varım. Bu pamuk şeker kaplamalı Brüksel lahanası kokusu nereden geliyor? Çünkü gerçekten de çok ilginç bir kokuymuş.
Gidecek başka yerim yoktu. Twilight'ın beni kovmasını istemedim. Sende pul değiştirme etkisi yok değil mi?
Sivilce konusunda her türlüsünü gördüğümü söyleyebilirim ama şu pul değiştirme kokusu... Bence risk almamamız gerekiyor.
Aa, tedavi için yapabileceğim bir şey var mı?
Sendeki bu sıkıntılar tedavi edilebilecek bir şey değil. Pul değiştirme tüm ejderhaların yaşadığı bir süreç.
Peki ya beni bir pony görür ya da kokumu alırsa? Öyle iğrenir ki benden sonsuza kadar uzak durur.
Belki de bu pul değiştirme etkisini azaltabiliriz. Bana kalırsa bunun en büyük nedeni de şu koku.
Ayrıca çok utanç verici.
Konuştuğunu biliyorum ama seni duyamıyorum. Ayılar çok uygar gelici mi dedin?
Dedim ki çok utanç verici.
Tüm dostlarının seni terk edip gitmesini istemiyorsan bence ses düzeyinle başlamalıyız canım.
Aa, olamaz. Aa. Aa.
Zekora! Huhu! İçeride misin?
Rarity beni böyle görmemeli. Lütfen burada olduğumu ona söyleme.
Oh yeah. Eyvahlar olsun, sandığımdan da yüksek sesle konuşuyorum değil mi?
Bugün bu ilk ses düzeyi sorunum değil ama anlaşılan şu an senin sorunun için yardımcı olabilirim.
Ya, e, efendim? Maalesef hiçbir şey duyamıyorum. Bana sen yardım edersin diye ummuştum. Ne olduğunu hiç anlamadım. Bir ara elbisenin üzerine anka kuşu tüyü dikiyordum ve bir de baktım ki kendi sesimi bile duyamıyorum.
Aa, o kuşun tüyleri ponilerin kulaklarını etkileyebilir. Bu yıllardır tedavi ettiğim sorunlardan biridir.
Ağzın hareket ettiği için şu anda konuştuğunu anlıyorum. Ah.
İnanamıyorum. Umarım bu kötü koku iyi bir ilacın kokusudur. Umarım meşgul değilsindir. Ama işitme yetim hemen geri gelmeli. Anlaşılan dikiş dikerken kendi kendime konuşuyormuşum. Ve kendi kendimle konuşmadan da düşünemiyorum bile.
Çok basit bir tedavi ve talimatlar da çok açık. Sadece her iki kulağına da bir iki damla damlatacaksın. Hepsi bu.
Ah, ah, teşekkür ederim. Kulak can kurtaranı seni. Aa, ve hazır gelmişken sivilce kreminiz var mıydı acaba? Spike da pul sıkıntısı yaşıyordu da.
Tahmin bile edemezsin.
Ah, sanırım bir ses duydum. Tedavin şimdiden işe yaradı.
İstediğin krem işte tam şurada. Bu tüm canlılar arasında bu sene çok revaçta bir losyon.
Ah, teşekkür ederim Zekora.
I don't mean to be rude, but I do think your hat could use an airing out.
Rarity's gone.
Saklanmana gerek kalmadı. Ah. Gerçi dışarıda devam etsek daha iyi olacak gibi. Belirtileri sen yerdeyken tedavi edemem. Artık çıkabilirsin. Etrafta başka pony yok ki.
Ponilerden saklandığım yok. Ben asıl şundan saklanıyorum. Bu koku yırtıcıların ilgisini çeker demiş miydim?
Bunu söylemiş olsan çok iyi olurdu ama şu anda bunu tartışmıyoruz. Gitmemiz gerek.
Asıl benim peşimde. Ben dikkatini çekerken sen de yardım çağır. Bu taraftan hadi kuşçuk. Pul değiştiren ejderha burada. Tamam, çok doğru bir plan değildi sanırım.
Ağaçta saklanamazsın. Aşağı inmen gerekiyor. Yerdeyken avantajımız çok daha yüksek. Aa!
Zekora, onu geri getir.
Oh, Spike, burada ne yapıyorsun?
Rarity, buradan hemen gitmen gerek. Beni yemeye çalışan dev bir kay var ve Zekora'yı yakaladı.
Evet, ne? Ya ben de demin Zekora'daydım ama geri dönüyorum. Talimatları bir türlü okuyamadım. Burada günde iki damla mı yoksa günde iki defa bir damla mı yazıyor?
Rarity, vaktimiz yok. Yardım bulmamız gerek.
Evet, kulaklarım tamamen tıkalı. Ve Spike, senin pulların da daha kötü görünüyor. Aa, sana senin için bir krem aldım.
Aa, keşke bu kuşun pençelerinden hiçbirine yakalanmasaydın ama ikimizin de aynı pençede olması çok ilginç.
Ne?
Aa, pony arkadaşlarımı bırak. Aa! Aa!
Spike, ne yapıyorsun öyle?
Taş kullarım bu kadar kaşınmasaydı ve çok büyük bir tehlike içinde olmasaydık bu gerçekten çok utanç verici olurdu.
Tehlike mi? Ben de pulların için Zekora'dan krem almaya gidiyordum. Şey olduğunu hiç bilmiyordum.
Bu değiştirme kokum yüzünden dev bir yırtıcı kuş tarafından yenecek olduğumu mu?
Pul değiştirme kokusu mu? Şu Rarity miydi?
Ve Zekora. Onları kurtarmaya çalıştım ama o kuş saldırıya geçtiğinde kaçabilecek kadar uzun süre kaşınmadan duramıyorum.
Bu korkutucu dev bir canlının pençelerinde ilk hapsoluşum değil. Ama zamanla alışılmıyor ki. <laughs>
Ah, nihayet. Kaşıntı hiç bitmeyecek sanmıştım. Neler oluyor? Ben kıpırdayamıyorum. Bana ne oldu öyle? Benim kanatlarım mı çıktı yoksa? Gerçekten kanatlarım çıktı. Aa, onlara yardım etmeliyim. Tüh be.
Spike, kanatlar nereden çıktı?
Hiç bilmiyorum ama müthiş değil mi? Aa!
Ben Zekora ve Rarity'yi kurtarmaya çalışırken onun dikkatini dağıtacak kadar uçabilir misin?
Bana baksana sen dev tavuk. Madem ejderhaları bu kadar seviyorsun gel de yakala beni.
Merhaba.
Spike!
Pul değiştirmenin sürprizlere açık olduğunu bilirdim ama bu son sürprizin bir çift kanat olmasına çok sevindim.
Evet ve bir de kanatlarının çıkmasına çok sevindim.
Bu müthiş bir şey. Kanadının çıkacağını bilmiyordum. Senin adına çok sevindim. Bunun şu söz ettiğim pul değiştirmeyle ilgisi var mı?
Ha, zaten son günlerde sorunum buydu. Sivilceler, alevli püskürtmeler, ejderhalar büyüyüp değişmeye başlayınca pul değiştirir. Keşke buna engel olabilsem ama olamıyorum. Gitsem iyi olur.
Gitmek mi? Neden söz ediyorsun?
Dragonsland'de pul değiştiren ejderhalar yuvadan ayrılır. Buna pul değiştirme etkisi denir.
Ama burası Dragonlance değil ve pul değiştirme etkisi olsun olmasın seni hiçbir yere bırakmam.
Ama büyümeye başladım. Ya daha kötü bir şey olursa?
Zaten büyümen gerekiyor ama özün hiç değişmeyecek. Ne olursa olsun onu da birlikte atlatırız.
Huhu, evet. <laughs> Bana bakın, hadi eve gidelim.
Aa, artık seni taşımama gerek yok, değil mi? Kanatların var.
Ama daha yeni. En fazla yormak da istemiyorum.
Aa.
Basit bir pul değiştirme etkisi yüzünden seni gönderebileceğimizi düşünmek çok komik. Hah, gerçi belirtiler biraz rahatsız ediciydi. Ayrıca şu koku da hiç hoş değildi elbette. Ama sırf yaşın büyüyor diye hiçbir pony seni önemsemekten vazgeçmez. Bütün poniler değişiklikler yaşar. Bazen değişiklik müthiş bir şeydir. Mesela her boyda elbise için mankenlik yapmak gibi. <laughs> Aa, biraz daha yükseğe tatlım.
Seve seve yardım ederim Rarity. Ama sence uçmanın elbiseyle ilgisi olmayan güzel yanları da yok mudur?
Olmaz mı hayatım? Uçmak bana gece elbisesi, frak, cübbe, etek, mini boy, maxi boy etek dikerken de çok faydalı olacak.
Oh.
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.